Biliyorsunuz bedenimiz çoğu zaman statik elektrikle yüklüyüz. Bakın şimdi burası plastik değil mi?
Evet.
Ayağımız bir yeri tutuyoruz, çarpılıyoruz. Bunları bedenden almak lazım.
Oluyor, çok oluyor.
Kaç bunun içindeki şeyine oranladık en son?
Yani ömür boyu özelliğini taşıyacak şekilde ve tedavi edici, yani manyetik alanımızı düzenleyecek şekilde üç bin Gauss.
üç bin Gauss var ki bunun
Yani
Aa, ya bu dediğim hani çimenle yürüme kene şeyi var, artık ona gerek yok hocam.
sahteleri var. E tabi artık şeye gerek yok ki bunu insanlar süs olarak bedenlerinde bulundurdukları zaman olağanüstü bir netice alacaklar. Bilezik çok da hoş bir görünüm var.
elektrikten, vücuttaki kötü elektrikten kurtulacaklar.
Tabi magnet var. Bütün hepsini çekiyor bedene. Bunu zaman zaman alıp temizlenmesi var. Onun da şekli e, çok önemli. Nasıl elimizi temizliyoruz? Taşları, yüzüklerinizi temizleyin. Suyun altına, sirkeli suya koyun, topraklayın. Çok çok önemli. Orijinal tamamen. Bunları da yine sizler için ürettik. Evet Sezer Bey.
Aynı zamanda da taşlar da var arka kısmında. Onun
Tabii yani
Bunun mu? Ha bak burada arkada.
renkli taşlar.
şimdi biz geçen e, çakmamışsınız Çağla Hanım, üzüyorsunuz bizi.
Anneme verdim. Hayır, anneme verdim.
Ama bak,
Hocam her, her gün her gün taktı.
Ben hep hep elimdeydi.
Ben de benimki de Selçuk'ta hocam, evleniyor diye.
bakın görüyorsunuz burada yedi sekiz tane taşlarımız var orijinal.
Hep elimdeydi, anneme verdim.
Yani insanlığa nasıl faydalı olabiliriz? Bakın bize bunların katkısı yok. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Kitaplarım ve şeylerim yeter ama topluma faydalı olmak çok önemli. Sizin en hayırlınız insanlara en faydalı olanınız. Doğru mu? Şimdi ben bunu yaptım. Bu model dünyada yok. Bunlar yapıldı, edildi, geldi. Buraya insana lazım olan yedi tane taşı koyduk. Enerjili taşları buraya yerleştirdik. Direkt bileğinize koyuyorsunuz.
Hangi taşlar hocam bunlar?
Demin Elmas Hanım dedi ki çok önemli size e, kalın bağırsak için. Bir insanın dedi obez olması, başının ağrıması, stres olması zaten safra kesesi ve kalın bağırsakla bunlar bağlantılı. Ağrı burada değil, ağrı burada. Siz buraları çözerseniz her şeyiniz, orada bir çakıl taşı var, o taşı çektiniz mi, boşalttınız mı, oh diyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Şimdi işte ortodoks tıbbı integratif tıpla birleşmediği sürece insanların mutluluğu tam sağlanamayacak.
Tabii.
İşte buradaki taşlar bedendeki kötü enerjileri emip, bu çok önemli.
Ne taşları var hocam? Burada siyah taş nedir var?
Mesela burada yeşim taşımız var. Bunlar çok önemli. Her türlü taşımızı buraya koyduk ve bileğinizin üstünde şu elinizden yedi tane kanalınız geçiyor. Bu kanallar böbrek kanalınızı uyarıyor. Kalın bağırsak, mide kanalınızı uyarıyor, aktifleştiriyor. Bedeninizdeki bütün olumsuzlukları da topluyor. Bunlar çok önemli şeyler. Yani ben niye takıyorum şimdi? Siz taşınızı bilin, kalan ömrünüzü mutlu yaşayın.